Bir kişi piyasaya yeni girmiş olan bir kripto paraya hiçbir araştırma yapmadan yatırım yaptı. Bu yatırımından iki hafta sonra da yatırım yapmış olduğu bu kripto para hakkında piyasada dolandırıcı haberleri de çıkmaya başladı. Ve bu dolandırıcı haberlerini çıkaran kişiler bu kripto para hakkında belgeleriyle, kendi kanıtlarıyla ortaya çıkarttı bu haberleri. Bu haberleri gören, bu kripto paraya yatırım yapan kişi de bu kripto paranın Telegram grubuna girip adminlere yazdı. Admin bey, bazı arkadaşlar bu kripto para hakkında dolandırıcı olduğuna dair haberler dolaştırıyor. Ve adamlar bu belgeleriyle beraber bize bunu sunuyor. Bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Admin bey hemen cevap yazıyor. Şimdi değerli yatırımcı kardeş, bak iki bin on bir yılında Bitcoin ilk çıktığı zamanlar. Bu zamanlarda Bitcoin hakkında çok dolandırıcı, çok haberler dolaşıyor. Şimdi bak iki bin yirmi bir yılı Bitcoin kaç bin dolar seviyelerine geldi. Adamların hepsi milyoner. O yüzden çok fazla kafana takma sen deyip enter'a basıp cevabını veriyor. Bu cevabı alan yatırımcı daha hala hiçbir araştırma yapmıyor bu kripto para hakkında. Ne zaman bu yatırım yapmış olduğu kripto para hakkında kötü haber gördüğünde bunun altına gelip arkadaşlar iki bin on bir yılında da Bitcoin için böyle söylüyorlardı. Yıl iki bin yirmi bir. Bak şimdi Bitcoin kaç para? Lütfen kötülemeyelim böyle yeni çıkmış coinleri deyip enter'a basıp cevabını yapıştırıyor. Ve bundan sonraki cevabı da hep bu taslak üzerinden gidiyor. Bu yatırımcı bir sabah kalktığında Telegram grubunu şöyle bir bakayım diye giriyor. Aa, bir bakıyor Telegram grubu yok. Ortada kripto para da yok. Kripto para olmadığı için de cepteki para da yok. Ve bu kişi dolandırılıyor. Bu olayı ilk başta size neden anlattım biliyor musunuz? Son zamanlarda dolandırıcı kripto paraların genellikle savunması bu oluyor. Ve bunları savunan insanların da savunması bu oluyor. Çünkü bu kripto para hakkında bir araştırma yapma bilgisi olmadığı için, bir araştırma yapmadan bu kripto para yatırım yaptığı için doğal olarak hep bu olayın olumlu taraflarına bakıyor ve hep Bitcoin üzerinden örnek veriliyor. Bugün bir anneden doğan iki çocuk bile aynı karakteristik özelliklere sahip olamıyor. Bir tanesi vatanına milletine hayırlı bir birey olarak yetişiyor. Diğeri ise vatanına milletine düşman bir birey olarak yetişebiliyor. Yani siz ilk çocuk vatana millete hayırlı oldu diye ikinci çocuktan da aynısını bekleyemezsiniz. Neden bunu söyledim ben size? Çünkü kripto paraların anası, babası, atası, yedi ceddi, yedi sülalesi ve ilki Bitcoin'dir. Bitcoin iki bin on bir yılından iki bin yirmi bir yılına kadar bu seviyelere geldi diye piyasaya bugün yeni çıkmış olan coinler de bu seviyeleri görecek diye bir kanun yok. Bu seviyeleri yapacak, işte Bitcoin izlediği yolu izleyecek diye bir kanun yok. Zaten dikkat edin, genellikle bu savunmayı yapan kripto paraların geneli dolandırıcı, geneli üçkağıtçı oluyor. Verebilecekleri insanlara bir cevap olamadığı için insanlara umut aşılamak adı altına sürekli olarak böyle cevaplar veriyorlar. Sizden tek ricam bu kripto paralar hakkında araştırmalar yapın. Detaylı şekilde araştırmalar yapın. Her trader'ın, her fenomen trader'ın size sunmuş olduğu kripto paraları satın almayın.
Çünkü bu fenomen trader dediğimiz üçkağıtçı adamlar reklam karşılığında bunları size sunuyor. Ve altına da Y T D eklemeyi unutmuyorlar. Yani siz dolandırıldığınızda bu adamın hiç umrunda bile olmuyor. O adam cebine koyduğu paraya bakıyor. Senin kaybettiğin o paralar o adamın umrunda değil. Eğer karşınıza Bitcoin iki bin on bir yılında böyleydi, iki bin yirmi bir yılında bak böyle oldu gibi yorumlar görürseniz o arkadaşı ya engelleyin ya da girmiş olduğunuz o Telegram grubundan direkt olarak çıkın. Çünkü dolandırılacaksınız.